Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, TSK'nın kimyasal silah kullandığı iddiasına yanıt verdi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadele operasyonunda kimyasal silah kullandığı iddiasına ilişkin suç duyurusunda bulunduklarını belirterek, "Bunu yapanlar hesabını yargı önünde verecekler" dedi.
Bizim buradaki yaptığımız operasyonlarla ilgili de çeşitli bir takım dedikodular var. Fitne fesat yuvaları, bunları karalamak için Mehmetçiğin başarısına, Mehmetçiğin tertemiz duygularına, düşüncelerine, inançlarına hakaret şeklinde efendim bazı fitne fesat ulaştırmaya çalışıyorlar. Onlar da hiçbirinin aslı olmadığını bileceksiniz, biliyoruz. Yani bizim yaptığımız bütün operasyonlar arkadaşlarım meşru müdafaa kapsamında. Bizim herhangi bir yerde bize bir tehlike yoksa, bize bir tehdit yoksa, bize bir risk yoksa, biz durup dururken biz işgalci değiliz, biz istilacı değiliz. Kimsenin hakkında, hukukunda, toprağında gözümüz yok. Biz başta Irak ve Suriye olmak üzere bütün komşularımızın sınırlarına saygılıyız, egemenlik haklarına saygılıyız. Onlarla herhangi bir şekilde bizim bir amacımızın, emelimizin olmadığını, bizim tek amacımızın ülkemizin ve milletimizin savunması ve güvenliği olduğunu herkesin bilmesi lazım. Arkadaşlarım, diğer taraftan da bu operasyonlar yapılırken gerçekten diğer hiçbir ülkenin yapmadığı, diğer hiçbir silahlı kuvvetlerin yapmadığı kadar Mehmetçik son derece duyarlı. Yani sivillere zarar vermemek için, masum insanlara zarar vermemek için, efendim diğer taraftan oradaki tarihi, dini yapılara, efendim kültürel yapılara herhangi bir zarar gelmemesi için, çevreye zarar vermemek için elimizden gelen her türlü gayreti gösterdik, gösteriyoruz. Hem planlama safhasında bu niyetle planlıyoruz operasyonlarımızı, hem de bu şekliyle uygulamasını yapıyoruz arkadaşlarım. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın ve gerçekten bu bizim gösterdiğimiz hassasiyet diğer ordularda, dünyada hiçbir orduda böyle bir şey yok. Yani bunu biz büyük bir övünçle, büyük bir güvenle söylüyoruz ve her zaman da bunu gösterdik, gösteriyoruz. Fakat maalesef bu konuda bazı fitne fesat odakları her seferinde, her zaman böyle periyodik olarak zaman zaman özellikle terör örgütünün çok zor durumda kaldığında, terör örgütünün çökme noktasına geldiğinde bazı iddialar ortaya atarlar, bazı iftiralar ortaya atarlar daha doğrusu ve yalanlarla, dolanlarla hem insanların kafasını karıştırırlar hem de Mehmetçiğin moralini bozmak için elinden gelen gayreti gösterirler. Bunlardan bir tanesi de işte geçtiğimiz gün dün meydana geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal silah kullanıyor diye. Arkadaşlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde yok. Yani yok, elimizde, bizim evimizde böyle bir şey yok. Yok. Olmayan şeyi nasıl kullanacağız biz? Birincisi. İkincisi bizim bir uluslararası hukuka olan saygımız. İkincisi de uluslararası hukukun ötesinde inançlarımız var, değerlerimiz var. Bizim sahip olduğumuz bir takım insani değerler var, manevi değerler var, milli değerler var. Yani biz yapmayız, yapamayız. Bizim kültürümüzde işkence, eza, cefa böyle bir şey yok.
Ve dolayısıyla bunun anlaşılması lazım. Uluslararası hukuk değil sadece. Uluslararası hukuk ötesinde biz uygulamalar yapıyoruz. Çok daha dikkatli, çok daha efendim değerli Mehmetçik'le efendim yaptığımız operasyonlarda. Bunlar gerçekten son derece düşük, son derece alçakça. Yani burada ciddi, samimi, dürüstçe yapılan bir faaliyetin lekelenmesi, karalanması ve orada terör örgütünün çöküşünün gölgelenmesi, onun gözden kaçırılması, ona bir anlamda yardım ve destek sağlanması maksadıyla yapılmış olan bu eylem. Yani bunu şiddetle kınıyoruz. Bununla alakalı yapılması gereken ne varsa dün bildiğiniz gibi açıklamaları yaptık. Hükümetimiz yaptı, devletimiz yaptı, bakanlığımız yaptı, Milli Savunma Bakanlığı yaptı. Ve ayrıca arkadaşlarım biz de bunu yapanlara gerekli cezanın verilmesi için, bunlarla ilgili gerekli işlemlerin yapılması için dün arkadaşlarımızın hukuk dairemiz gittiler ve orada Ankara Cumhuriyet Savcılığına, Başsavcılığına bu şikayetimizi ilettik ve dolayısıyla bu hukuki süreçte başlamış oldu. Bunu yapanlar bunun hesabını yargı önünde verecekler. Ve biz de bunun arkadaşlarım yakın takipçisi olacağız. Bu gerçekten Türkiye'ye yapılan, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yapılan büyük bir iftiradır, bühtandır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de aklından dahi böyle bir şey geçmemiştir. Böyle bir şey asla kata söz konusu olmamıştır, olmayacak. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu iftiralar teröristler biraz daha nefes alsın, biraz böyle rahatlasınlar, onlar böyle bir zaman kazansın, onlar bir zemin kazansın şeklinde kendilerine yandaş bulabilmek için, kaybolan desteği tekrar sağlayabilmek için yaptıkları bir hiledir, bir iftiradır, bir alçaklıktır, bir düşüklüktür. Ve bu konuda biraz önce söyledim. Savcılığa, başsavcılığa, Ankara Başsavcılığa arkadaşlar gerekli suç duyurusunda bulunduk. Hukuki efendim, süreç başladı. Biz de bu süreci yakından takip edeceğiz.